Günlerden yine cross. 6 kişiyiz. Erman'ım geliyor. Burası en dik rampamız. Nerenin en dik rampası? Benlidere'nin. Toprak yumuşak. Tatlı bir yağmur yemiş. Su yarıkları açmış. Çok güzel bir yer. Harikasın Erman. Harikasın. İki tane KTM. Nizamettin'le Kazım var. Berber Ali ile de bizim narkozcu Emre var. En baştan basıp geliyorlar. Şu an Arem'le Emre geliyor. Emre buraya daha önce geldi. Burayı biliyor. Geliyor şu an. Çok güzel, keyif aldığımız bir bölge. Bugün hava harika. Hafta içi yağmur yağdı şiddetli. Toprak inanılmaz derecede güzel. Evet. Arem 250 ve Emre. Çok güzelsin Emre. Emre üstüme gelme. <laughs> Harikasın. Harikasın. Döndük geri. Kim geliyor şimdi? Nerede Halim benim? Bir ses geliyor. Evet, sinek sesi sanki uzaktan. Vız. Evet, harikasın. Harikasın. Harikasın Ali. Harikasın Ali. Harikasın, çok güzel. Hadi bakalım. <laughs> Evet, şimdi Nizam uzaktan gördük, geliyor. Kazım niye gelmiyor? Sigara mı yaktı? Nedir? Evet, Nizam'ın KTM'in sesi geliyor. Gördük. Toz bulutu da var. <laughs> Gel Nizam, gel Nizam. Çok güzel. Nizam geliyor, dikkatli. Evet, Nizam KTM 250 ile geliyor. Harikasın. Harikasın, harikasın. Evet. Şimdi Kazım çıktı. Yaklaşalım.
Sese bak sese. <laughs>
Valla Nizam, ne diyorsun, bir daha söyler misin?
Bura bayağı güzel oldu. Vallahi on numara. Kazım'a dikkat etmek lazım. Geri ters dönebilir. Makineyi de yeni yaptırdı ya.
Geri ters dönebilir.
Sıfır makine var adamda artık.
Ha, çok kuvvetli olduğu için mi ters döner? Bilmiyorum, Kazım geliyor şu an.
Geliyor.
Evet Kazım, görelim bakalım.
Güzel geliyor ama. Güzel geliyor. Kenardan geri, buradan geri.
Ya o motorla zaten kötü gelmek zor. Çok güzelsin Kazım. Harikasın. Kurşun gibi geldi maşallah. Evet, toparlanıyoruz diğer rampalara doğru.